Arıza 10. bölümde olacakları incelemeye devam ediyoruz. Geçen hafta 9. bölümde yine birçok sahneyi birebir tahmin etmeyi başardık. Söylediğimiz gibi Ali Rıza çantaya sinyal cihazı ve takip cihazı koydu. Muzaffer'in planının da takip cihazıyla Cabir'i paralar yanındayken takip etmek olduğunu söylemiştik. Cabir Mert'i aldı. Onu takip eden Haşmet Ağa da Sabri'ye yardım çağırmaya zaman yok deyip kendileri girmek istediler. Ali Rıza son anda yetişmeyi başardı. Peki devamında neler olacak? Arıza Mert'i kurtarabilecek mi? Yoksa dizide Ali Rıza'yı vuracak ikinci trajedi mi geliyor? Bu haftanın çok tartışılacak konusuna ilk analizimiz Ali Rıza'nın oraya girmesinin hemen ardından Cabir'in vurulması olacak arkadaşlar. Peki bunu kim yapacak? Arıza'yı takip eden ve Arıza mı Cabir mi diye sorulan Burak, Ali Rıza'nın kardeşini kurtaracak. Çünkü Burak Ali Rıza'nın arabasını takibe başlamıştı. Bu sebeple Arıza'nın hemen ardından oraya varması gerekiyor. Yani Cabir konuşurken arkasından kendine uzanan silah Burak'a ait olabilir. Halide'nin teklifinden sonra bunu yaparak Halide'yi sözünü tutmaya zorlayacak. Burak Cabir'i vurduktan sonra Mert kurtulacak ve çıkan çatışma sonrasında Cabir kaçmayı bir şekilde başaracak. Çünkü Cabir dizinin uzun süreli başrollerinden biri. Bakalım Ali Rıza Halide'nin yaptıklarını duyunca ne tepki verecek? Yarın Muzaffer'in vurulmasının ardından bu olayda nasıl yer alabileceğini içeren başka bir ihtimal üzerinde duracağız. Sizler de ilginç farklı fikirlerinizi yorumlara ekleyebilirsiniz. Medya Vizör kanalı farkıyla her hafta yeni bölümden sahneleri birebir yakalamaya devam ediyoruz. Sizler de kanala abone olup like atarak aynı zamanda katıl butonunu kullanarak bizlere destek verebilirsiniz. Merakta kalmayın, takipte kalın. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.